Merhaba. Yine sizinle güzel, kolay bir börek tarifiyle beraberiz. Hemen dört adet ama hatırı sayılır büyüklükte. Gördüğünüz gibi yarısını katladım. Büyük dört adet yufkam var. iki çay bardağı sıvı yağ, iki çay bardağı yoğurt, üç yumurtam, bir şişe maden suyum ve ezilmiş beyaz peynirim var. Ben biraz lezzet versin diye ee, pul biber koydum. Tabi isteyen maydanozla da renklendirilebilir. Benim oğlum maydanoz çok sevmediği için koymadım. Birazcık tuzumuz var. Tepsimiz burada. Hemen geçiyorum. üç yumurtamı koydum. Hızlı hızlı çırpıyorum. Tabi tuz atıyorum. Ee, daha kolay karışmasını sağlayacak tuz. üç yumurtadan sonra gördüğünüz gibi hemen karıştı. üç yumurtanın üzerine hemen iki çay bardağı sıvı yağımı, iki çay bardağı yoğurdumu koyuyorum ve bunları güzelce karıştıracağım. Tabii fırçam buna katmadan tepsimin altında bir güzel yağladım. Tepsinin altı önemli. Güzel yağlanmazsa hiç lezzetli bir yiyecek haline gelmiyor maalesef. Şimdi bunu bir tane sodayı da bu karışımın içine döküyorum. Yufkalarımı çok güzel ıslatarak sereceğim, döşeyeceğim <clears throat> hemen. Evet, ilk katını hemen serdim tepsime. Şöyle bol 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 döküyorum. E, çünkü yufkalarımın böyle hem kıtır kıtır hem de bütün lezzetinin geçmesini istiyorum. O yüzden fırça yardımıyla da şöyle yayıyorum. Gelişi güzel. Çok e, şey yapmanıza gerek yok. Çok endişe duymanıza. Evet, ikinci katını da serdim. E, ikinci katını tamamen içine verdim. İlk katının farkındaysanız uçları dışarıda yufkalarımın. Yufkaların uçları neden dışarıda diye sorarsanız daha derli toplu bir görüntü versin diye, işte hem de lezzet içinde kalsın diye ben toparlıyorum. Bohça gibi yapıyorum. Bu da benim tekniğim. Tabii herkes farklı yorum katabiliyor yemeklere. Ben de yıllardır yaptığım tecrübelerden aldığım e, tiyolardan böyle kendime yeni yollar geliştirdim.
Bol, e, malzemesi ne kadar bol ve güzelse tabii oranı çok önemli. Çok yağlı börek hiçbir zaman güzel olmuyor çünkü. E, bir yarım kat daha koyacağım üzerine. Sonra, e, sonra peynirini koyacağım. Peynirimizi de yaydık gördüğünüz gibi. Hemen üzerine tekrar yufkasını döşüyorum. Evet, geldik. Son kısmı da size göstermek istiyorum. Nasıl bohçaladığımı gördüğünüz gibi. Şöyle kendi el emeğim, göz nurum. Gördüğünüz gibi böyle elini yüzünü düzelteceğiz. Böreğimizin köşelerini falan kıvrılmasını istemiyorum buraların böyle. Hı. Gayet güzel oldu. Tabii hep diyorum, amatör bir çekim olduğu için benim kameramanım yok, işte bana <laughs> destek olan kimse yok, tek başıma ancak hem yapıp hem çekiyorum. Gerçekten bu o, videolarda da emeğe saygı için lütfen beğenip abone olmayı unutmayın, önermeyi unutmayın, rica ediyorum sizden. Ben bu arta kalan e, içim harcıma bir yumurta tekrar kırdım. Çünkü ben e, böyle böreğin böyle mis gibi birazcık kıtırını seviyorum. O yüzden hemen yumurtasını kırdım. Şöyle tekrar çırpıyorum ve bunu böreğimin yüzüne şöyle boca edeceğim. Her yanına, her yanına ve fırçamla bunu her yere yedireceğim. Bulaşıklar da çoğaldı. <laughs> Mutfak bulaşıksız olmuyor, mutfak emeksiz olmuyor. Mutfak, mutfak çok ciddi emek gerçekten. Ve artık günümüz şartlarında da insanların hep daha pratik, daha kolay, daha hızlı hareket edebilecekleri e, ma-, tariflere ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Niye derseniz hep bir yetiştirme, hep bir yere yetişme telaşımız var artık. Çünkü şartlar bizi, masraflar, aile bireylerinin bütçelerini hepsini ayrı ayrı etkilediği için herkes çalışmak zorunda kalıyor. E, çalışan çok olunca kadın hem dışarıda hem içeride çalışmaya çalışıyor ve kadın gerçekten zaman zaman çok eziliyor bazı kadınlar. Hepsi için değil tabii ki. Gördüğünüz gibi bunu da bitirdim. Hem konuştum, hem çene yaptım, hem işimi bitirdim. Şimdi fırına gidecek.
Gayet güzel böreğimiz kabardı gördüğünüz gibi. Kabartma tozu falan hiç kullanmadık. Sadece yumurta ve sodanın e, karışımıyla birlikte kabardı. Birazdan pişir. Evet, biraz daha üstünün pişmesini istiyorum. Bunun annem derdi ki yemekle pişmezse o yemek güzel. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi böreğimiz. Gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bohça gibi kapattığımız için de tepsiden de çok kolay ayrılabiliyor buradan. Gördüğünüz gibi bir bütün halinde. Evet, tarifimi e, beğenmeyi, abone olmayı ve önermeyi lütfen unutmayın. Facebook ve Instagram sayfalarından beni takip edersiniz. Bir Dilek Tut'ta yeni yeni güzel tariflerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.